Evet, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine tırdan inme bir videosu çekiyoruz. Şimdi araçlarımızı şöyle göstereyim size. Bu araçlarımız Ekim sonunda gümrüklenmiş ve Kasım'da artık bugün ayın on beşi itibariyle bayimize gelmiş araçlarımız. Neler var diye baktığımız zaman şimdi tırdan çekiciden inen aracımız Mokka C S Line bir iki yüz otuz beygir benzinli otomatik. Üst tarafta gördüğünüz gibi yine Mokka'larımız var. Yani aslında bu tır resmen Mokka tırı olmuş diyebilirim. Ama tabii videonun ilk başında gördüğünüz gibi çoğu insanımızın da artık hayallerini süsleyen dediğimiz Corsa Ultimate paketimiz var. Beyaz renk, siyah tavan, cam tavanlı aracımız. Uzun zamandır biz de görmüyorduk. Buna da mutlaka bir iniş videosu çekelim dedik. Çünkü uzun zamandır biz de Corsa Ultimate paketimizi göremiyorduk. Ama bu ay artık bir tane de olsa Corsa Ultimate'imiz var. Şimdiden de almış olan müşterimize de hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi de sunmuş olalım. Corsa Ultimate'leri de ufaktan bir tanıtım yapmak gerekirse arka park sensörü, geri görüş kamerası, on yedi alüminyum alaşımlı jantlar ki jantlar gerçekten de çok şık duruyor. Siyah tavan, cam tavanlı olan aracımız. Elektrik katlanabilir yan aynalar. Şöyle içi kapısını açalım isterseniz bir de. Far sensörleri, yedi inçlik renkli ekran, anahtarsız giriş anahtar çalıştırma, yedi inç renkli ekran, dijital klima gibi bütün özellikler de aracımızda yer alıyor. Evet, gerçekten de uzun zamandır da görmüyorduk. Tabii şimdi de artık tasarım harikası dediğimiz Mokka aracımız geri geliyor. Bu aracımız G S Line paket arkadaşlar. G S Line olduğu zaman gördüğünüz gibi arka tarafta gri olan bölüm ise siyah oluyor. Mokka ismi ise siyah yer alıyor. Logo da yine siyah. Kırmızı şeritleri görüyoruz. Kırmızı jantlar. Şöyle kırmızı, gri ve siyah üç tane jantlı şeklimiz var. Evet, Osman Bey aracın içerisinde gösterelim. Kırmızı gördüğünüz gibi şöyle krom çıta değil de kırmızı bir çıta geliyor. İçeride de yine kırmızı koltuklarda döşemeler. Şöyle bakın. Aynı zamanda da kırmızı bir içeride bir kaplama var. Tasarım olaraktan çok güzel diyebileceğimiz. Eğer Mokka ile alakalı da beğenmediğiniz, şöyle olsa daha iyi olabilir dediğiniz yönler varsa da mutlaka bize dile getirmenizi rica ediyorum. Çünkü biz de aynı şekilde müdürlerimize konuyu iletiyoruz. Diyoruz ki bu araçta şu olsa şu olsa daha iyi olur gibi yorumlar varsa da mutlaka da yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum da. Kanalımıza abone olun. Aynı zamanda da beğenirseniz memnun oluruz. Abone olduğunuz takdirde de yeni gelen araçlardan olsun, hazırda olan araçlar olduğu zaman da size YouTube'dan kısa videolar çekip hazırda aracımız var gibi bilgiler de veriyoruz. Yani abone olmak artık mantıklı bir seçenek haline gelmeye başladı şu dönemde. Fırsatlardan haber olması için. Şimdi ön tarafta ne var? Evet, yeşil gördüğünüz gibi orada bir aracımız var. Şöyle ben yeşil aracımızın yanına doğru da gideyim. Yeşil aracımız ise Mokka Ultimate. Yani en dolu donanımlı aracımız. Hatta bu ayda yine Mokka ayı oldu diyebilirim ben. Kasım ayında şu anda on beş adet Mokka satmış durumdayız.
Bu ay Mokka yıl aylarımızdan bir tanesi olacak kesin. Yeşil Mokka Ultimate, aynı zamanda da Bold paket var. Bold paket olduğu zaman da kaput siyah oluyor ve aynı zamanda tavan da tabii ki siyah geliyor. Yani Bold paket şöyle de detaylı bir tırdan inişini de göstereyim sizlere. Metin, ne kadardır bekliyor müşterimiz bu aracı?
Bir buçuk ay, iki ay.
Bir buçuk, iki aya yakındır bekliyor. Kendisine artık müjdeli haberi bugün verirsin. Şimdi neleri indirdik? Bir tane Corsa Ultimate indirdik. İki tane G S Line Mokka indirdik. Ve şu anda da en dolusu olan Mokka Ultimate'i görüyoruz. Biz şahsen çok sevinçliyiz. Niye derseniz uzun zamandan sonra e, arabaların, Mokka'ların özellikle böyle bir arada toplu halde gelmesi ve gerçekten sevildi. Trafikte göremiyorum diyen arkadaşlarım olabilir bu araçları. Az sayıda geliyor. O yüzden çok fazla göremedik. Yoksa şu anda hiçbir bayinin elinde hazırda Mokka aracın göremezsiniz. Hepsi satılıyor. Şöyle tasarımdan da size biraz da göstermiş olalım. Evet, siyah kaput. Sizce siyah kaput yakışmış mı arkadaşlar? Yoksa beyaz, mesela beyazda sadece siyah tavan var. Şöyle bakın. Kaputta ise beyaz. Ama bold paket olduğu zaman Mokka'da gördüğünüz gibi siyah kaput, siyah tavan şeklinde geliyor. Yine önden şöyle bir gösterim yapalım sizlere. Tabi her zaman olduğu gibi Ertuğrul, Ertuğrul ustamız burada kaportaya bakıyor. Boyacımız Özkan Bey. Boya kalınlıkları, mikronları, aynı zamanda araçlarda herhangi bir sorun var mı diye bakıyor. Diğer avadanlıkları ise Osman Bey ve Ali Bey de kontrollerini sağlıyor. Küçük detay ama çok çok önemli oluyor. Araçlarda herhangi bir şekilde çizik olabiliyor, vuruk olabiliyor. Bunların da bu sayede biz önüne geçmiş oluyoruz. Şimdi de artık alt katı indirdi çekici abimiz. Şimdi üst katı indirmeye başlıyor. Yine arka tarafta neyimiz var? Mokka G S Line'ımız var. Önünde ise müşterimizin uzun zamandır beklediği kuvars gri renginde olan Mokka özel serimiz var. Bu özel seride hatta tırın indiği zaman detaylı bir göstermeye çalışayım ben sizlere. Bu özel seride arkadaşlar arka park sensörü, geri görüş kamerası yine hepsi var. Ama bu aracı özel seri yapan en büyük donanımlardan bir tanesi ise G S Line'da, Elegance'larda yedi inç renkli ekran gelirken bu araçta on iki inçlik bir renkli ekran vardı. Tamamıyla hatta tercih sebebimiz buydu derim. Ama müşterimiz yaklaşık bu aracı iki buçuk aydır bekliyor ve bu aracın da artık devamının gelip gelmeyeceğini biz de net bilmiyoruz. Ama gelseydi gerçekten de güzel bir donanımdı. Hatta bunu da mutlaka Opel iletmek lazım. Bu on iki inçlik renkli ekran G S Line'lardan geliyor olsaydı şahsen çok daha güzel olurdu.
Şimdi Osman Bey şöyle ekranları gösterelim biz. Gördüğünüz gibi on iki inçlik burada çok güzel bir renkli ekranımız var. Burada on üçlük bir ekranımız var. Koltuklarımız ise kumaş gelmiş. Şöyle gri desenli, gri tonlarda gelmiş. Mokka özel seri kuvars gri aracımızın da bir yandan da duruşunu da görmüş oluyoruz. Aslında bu videoda biraz da beyaz rengin G S Line'da nasıl durduğu, yeşil rengin Ultimate pakette nasıl durduğu ve bunu aslında dışarıdan baktığımız zaman jantlar Elegance'larda bu şekilde oluyor. Kuvars gri'nin Elegance'da nasıl durduğunu ise bu videodan da görmüş oluyoruz. Şimdi diğer araçlarımızı indirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, on beş Kasım itibariyle araçlarımızın çoğunu indirmiş bulunuyoruz. Şu anda çekiciden inen aracımız ise Crossland Essentia donanım bir aracımızdır. Essentia'larda gördüğünüz gibi jantlar kapak olarak geliyor. Onlara şu anda takılı gelmiyor. Onları biz burada montajını yapıyoruz. Crossland Essentia'mız da indi. Yine kontrollerimiz devam ediyor. Size de şöyle göstereyim. Ve motorlarında hatta şöyle göstereyim. Bu araçların hepsinin motoru da aynı. bir iki yüz otuz beygir motorlar var araçların üzerinde. Çok verimli, çok başarılı. M T V yönünden düşük, yakıt tüketimi o yönünden düşük. Ve bugün bir üç yüz altmış beygir başka bir markada bulunan araçların sıfır yüz hızlanmalarına baktığımız zaman da Opel bir iki yüz otuz beygirden diğer markaların yüz altmış beygirden çıkardıkları sıfır yüz hızlanma ise bu araçlarda gerçekleştirmiş durumda. Şu aracı da göstereyim arkadaşlar. Bu aracımızda Mokka ELEGANCE donanım. Tek renk beyaz olarak olan bir araç. Hatta bir tane de eğer bu videoyu izlediğinizde satılmamış olursa da bir tane de bu aracın birebir aynısından gelecek olanımız var. Nelerimiz var? Arka park sensörümüz, geri görüş kameramız, anahtarsız giriş, başlangıç versiyonundan itibaren karşımıza çıkıyor. Anahtarsız giriş, anahtar çalıştırma. Gördüğünüz gibi içeride gri tonlarda yine bir koltuk döşememiz ve kenarlarımız var. Dijital klimamız, şerit koruma, yaya frenleme, araç frenleme, hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, F bir şanzımanlar, yedi inç renkli ekranlar, far sensörleri, yağmur sensörleri, kol dayama. Yani bu araba sözde bu Mokka'nın başlangıç donanımı, ancak çoğu başka markanın orta paketine bile daha dolu bile gerçekten donanım olaraktan yüksek bir araç. Bagajı da şöyle göstereyim. Bagajın içerisinde de ilk yardım seti, yangın söndürme tüpü ve halı paspaslarımız çıkıyor. üç yüz elli litrelik de bir bagaj da bizi karşılıyor. Evet, şöyle araçlarımızı tekrar göstereyim. Bizim için güzel bir haber çünkü uzun zamandan beri araçları biliyorsunuz bir araç sıkıntısı var. Araçlar gelmiyor. Ama sonunda şu tarz araçları da, Mokka'ları da özellikle bu tarzda yan yana görmek bizi şahsen mutlu etti. Bugünlük bu kadar diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.